Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız aslında? Bir önceki uygulamamızda bakın reverse swap list elementi aslında ne yapmıştık? İteratörlerle gerçekleştirmiştik. İteratörlerle gerçekleştirdiğimiz için bakın bu sefer ne yapacağız aslında? Bu reverse swap list elementi normal containerlarla gerçekleştirelim. Yani aslında bunların ikisinin de container adreslerini alalım ve bu container adreslerini aldıktan sonra işlemleri yapmaya çalışalım. O yüzden bakın bizim vereceğimiz parametreler ne olacak? Elist 1 ve evec 2 değerleri olacak aslında burada. O yüzden bakın standart template library'nin içerisine gidiyorum, ne yapıyorum? Şuraya geliyorum. Şunu fonksiyon modu olarak alayım. Buraya bakın iki tane aslında container koyacağım. O yüzden bir template ifadesi içerisinde class t'ye class u diyorum. Ve buraya aldığımda t türünden bir tane container almam gerekiyor. Ya da bakın buraya gcon diyeyim. Şuraya da gcon 2 diyeyim. Ya da daha doğrusu zaten bu benim template'im olacağı için bakın iki tane farklı tür vereceğim için class gcon 2 olsun ve buraya geleyim, gcon <clears throat> 1 türünden reference değerinin içerisinde c1 alayım ve gcon <clears throat> 2 türünün referans türünden bir c2 alayım bakın. Ve bunun geri dönüş değerini void yapayım. Normalde bakın standart template library'lerde aslında ne döner bunlar biliyor musunuz? Reverse swap elementlerin içerisindeki ifadeleri eğer yazarsanız ve bunları implemente etmeye çalışırsanız aslında şunu alırsınız. Bunlar hep son adres değerinin iteratörüne döndürülürler. İteratöre döndürüldüğü için aslında bakın burada biz onun aslında çıkış adres değerini okuyup bir işlem yapabiliriz. Peki buna gerek var mı? Kesinlikle yok arkadaşlar. Sadece yapacağımız işlemlerin içerisinde doğru bir kuralla aslında bunları vermemiz gerekiyor. Hepsi bu. <clears throat> Şimdi bakın buraya ben ne yapayım biliyor musunuz? Gcon tür türünden bir ifade tanımladığım için burada bu iteratörleri gideyim. En azından hatırlamak adına bakın. Gcon'un 1'in bakın iteratörü türünden bir iter 1 tanımlayıp neye atayım? C1'in bakın begin değerini atayım. Aynı şekilde bakın gcon 2'nin iteratör türünden iter 2'sini buraya tanımlayıp C2'nin begin değerini aslında buraya atayım. Şimdi bakın biz iteratörlerle bunları yapacağız ya artık. Dikkat edin, bir önceki uygulamanın içerisinde biz rbegin ve rend fonksiyonunu buraya vermiştik. O zaman demek ki buna ne yapacağız? Rbegin fonksiyonunu vereceğiz arkadaşlar. Peki buradaki işlemler değişiyor mu? Kesinlikle değişmiyor bakın. Şu döngünün aynısını ben gideyim burada. Farklı olması adına algoritmalarımızı geliştirmek adına for döngüsünün içerisinde yapayım.
Bakın ben bunu for döngüsünün içerisinde yaptığımda ilk satırı boş bırakabilirim. Neden? Çünkü bakın iter 1 ve iter 2'nin aslında ilk initialize değerlerini artık ben atadım. Bunun içerisine de yapabilirim ama bunları yapmama gerek yok arkadaşlar. O yüzden bakın for'un en sol tarafına hiçbir şey yazmıyorum. İkinci tarafında iter 1 eşit değilse bakın bu sefer C1'in neyini arkadaşlar? End'ine ve bakın ve iter 2 eşit değil iken C2'nin r end'ine bakın burada yazmam gerekiyor. Neden? Çünkü bunları reverse atayacağım bakın ben burada. Düz değil. Birebir cast etmeyeceğim bunları. Diğer yandan bunların arttırma işlemlerini ben nasıl yapacağım? Bakın iter 1 artı artı, iter 2 artı artı yazacağım buraya. Başka bir şey yapmama gerek yok. Şimdi bakın buraya geldiğimde ben ne yapacağım yine? Yine swap işlemi yapacağım. Iter 1 ile yıldız iter 2'ye atamam gerekiyor burada. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok arkadaşlar. Bu swap işlemini de bakın ben burada bu şekilde tanımlıyorum ama bunun auto değerlerinin içerisinde zaten verilen bir değişken değerinin aslında ne olacağına dair bir fikrim olduğu için ben bunları aslında bu şekilde atıyorum. Normalde bakın bu swap'i de açık halde yazabilirdim zaten. Hatta onu da açık halde yazalım. Hadi biraz da <clears throat> abartalım yani. Auto diyeyim burada. Default value diyeyim. Iter 1'in içerisindeki değeri yıldız iter 1 eksi yıldız iter 1 diye aslında atayım. Bunu ne için yapıyordum? Type deduction için yapıyordum. Şimdi bakın type deduction ben burada yapmak istediğimde bu ifadeleri ben eğer burada implemente edersem, verirsem bakın ne yapıyordum? Normalde bakın buraya geliyordum. Default value'nun içerisine gidiyordum. Burada neyi atıyorum? Bir kere yıldız iter 1'i atıyorum. O zaman yıldız iter 1'in içerisine ben ne atayabilirim artık? Yıldız iter 2'yi atayabilirim. E ben bunu da atayabiliyorsam artık arkadaşlar ne yapabilirim? Yıldız iter 2'nin içerisine de bu en başta tuttuğum default value'yu aslında atayabilirim arkadaşlar. Şunu alıyorum. Şöyle. Şöyle koyuyorum. Buraya da koyuyorum. Ve bunu da bitiriyorum. Benim zaten full swap işlemim aslında bunlarla yapılıyor. Bunlarla gerçekleştiriliyor. <clears throat> Şimdi bakın buraya geldim. Clear dedim. Bu main'in içinde ben reverse swap list elements con'u ben burada çağırdığımda zaten bu işlemi yapabilmem gerekiyor. Bakın şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Bunu çalıştırdığımda yalnız burada gcon2'nin ne olduğunu bilmiyor. Neden arkadaşlar? Çünkü bakın biz içsel bir türe burada ulaşmak istediğimiz için bunun başına ne yapmamız gerekiyordu? Type name yazmamız gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü bu nested type olduğu için bu nested type'ın içerisindeki ifade ile birlikte aslında bizim vermemiz gereken ifadelerin hepsini birebir cast etmemiz gerekiyordu. O yüzden bakın tekrardan çalıştırıyorum bunu. Bakın çalıştı mı? Çalışmadı arkadaşlar.
Şimdi bakın arkadaşlar. Burada nasıl bir sorun var? Aslında şöyle. Bakın ben bunu çalıştırıyorum. Böyle bir sürü bir sürü böyle MinGW'de falan bir yerlerde hata veriyor. Hata verdikten sonra diyor ki bakın conversion from diyor bilmem ne bilmem ne reverse iteratörden bakın diyor. Bilmem ne bilmem ne iteratöre diyor. Şimdi bakın biz ne demiştik? Burada bakın iteratörleri yazarken iter 2'nin içerisinde C2'nin rbegin'ini aslında atama yapmaya çalışıyoruz ya. Bu normal standart iteratörlerden biri değil. Reverse iteratörlerden biri. Yani biz burada işlemleri yapmak istediğimizde iteratörün bir const'u vardı, bir reverse'ü vardı, bir de normal iteratörü vardı. Eğer ki bakın biz bu reverse iteratörü buraya koyarsak ve bu reverse iteratörü burada çalıştırmaya çalışırsak bakın çalıştırıyorum tekrardan. Bu sefer bu işlemleri yapabildiğini göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten de şu an yapabildi. 5 9 7 5 9 7. Bakın burada atamayı yapabildi. Yani aslında birbirinin içerisinde ikisini de aslında cast işlemine sokabildi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın bu bizim reverse swap list elements con'un içerisinde yaptığımız ifademiz. Ama biz bunu reverse iteratörsüz nasıl yapabilirdik bakın. Şimdi şu ifademi bir alıyorum bakın. Yani şu an hepsini biz bu şekilde yapıyoruz. Ama bu reverse iteratör olması gerekirken bakın şu con şöyle diyeyim. Our con diyeyim. Yani bu ismi de baya kötü oldu ama artık anlayacaksınız. Şimdi bakın biz burada yapmak istediğimizde bunu C2'yi begin'den başlatıp ya da bakın end'den başlatmak isteseydik biz burada eksi eksiyle. Bir önceki elemandan aslında burada başlayıp en başa doğru aslında gitmesi gerekirdi bakın arkadaşlar bunu. O yüzden bakın ben buraya V ifadesini koyduğumda C2 R'ın içerisinde bakın bu sefer ne yapacağım? Bu sefer ben begin'e kadar gitmek isteyeceğim arkadaşlar burada. <clears throat> Begin'e eşit değilken aslında bu işlemi yapmak isteyeceğim. Ya da arkadaşlar bakın şimdi bu ifadeyi ben buraya koydum ya. Iter 2 en son adresi gösterdiği için şu an bizim geçerli olan ifadelerimizin içerisinde. Iter 2'nin değerini iter 1'e, iter 1'in değerini iter 2'ye aktarmak istediğimde bakın bunu eksi eksi ifadesine koyacağım ve çalıştıracağım. Yani benim bu our con'la aslında elde etmek istediğim şey bu. Şimdi buraya geliyorum. Şöyle bir şurayı kopyalayayım. Kopyaladıktan sonra bakın burada our con ifadesini buraya koyayım. Bu değerlerin hepsini bakın birini eksiyle geri döndürüyorum. Diğerini de artı yapıyorum. O yüzden bakın tekrardan çalıştırıyorum bunu. <clears throat> Şimdi bakın ben bunu swap etmek istediğimde bakın burada. Dikkat edin. 1, 8, 7, 5, 4, 4, 4. Bakın 5, 4, 4, 4. Burada ne kalmış? 5 kalmış bakın. Halbuki bunun ne olması lazım? 9 olması lazımdı.
Bakın görüyor musunuz? Bunun 9 olması lazımdı. Peki buraya bakıyorum. 5 5 5 8 1 0. Bakın burada bir tane 9 var. 5 5 5 8 1 0. Bakın burada ne var? 4 7 1 değeri var. Yani aslında şu an ne yapmıyor biliyor musunuz? Şu C begin değerini aslında burada algoritmanın içeriğine almıyor arkadaşlar. O zaman bakın bunu biz aşmak istiyorsak ne yapalım biliyor musunuz? Çünkü bak begin değerini atama yapmıyor. Çok basit bir şey yapacaksınız. Iter 2'yi burada bakın koşul olmaktan çıkarın. Neden? Çünkü iter 1 ile birebir swap işlemi yapacaksanız siz burada zaten begin'den önceki adrese bakmanız gerekir. Begin'den önceki adrese bakmanız gerekiyorsa eğer bakın burada ne yapın biliyor musunuz? Gidin şuna eksi eksi yapın. Şu C2 begin'in içerisindeki karşılaştırma ile birlikte eksi eksi ifadesini buraya atın. Bakın bunu çalıştırın. <clears throat> Bu bir yöntemi. Bakın bu sefer ne yapıyor? 1 1 4 6 8 9 1 1 4 6 8 9 9 2 1 9 2 1 6 6 bakın. Burada bunu yapabildi mi? Şu an our yani container fonksiyonun içerisindeki swap'i çalıştırdığımızda aslında bunu yapabildi. Ya da bakın arkadaşlar bunu yapmak yerine geliyorum bakın şuraya alıyorum bunu aşağıya. Şunu yorum satırına alın. Bakın bunun içerisinde şöyle yorum satırını alın. Bunu koşul olmaktan çıkarın arkadaşlar. C1 end'in içerisinde sadece bu değere baksın. Bakın ben bunu çalıştırdığımda şimdi ne yapacak biliyor musunuz tekrardan? Bu swap list elementin içerisindeki R container'ın içerisine bakın 19630 19630. Bakın burada ne var? 69633 69633 ve diğerinde de aynı işlemi yapabiliyor arkadaşlar. Yani bakın container'ların içerisinde pointer aritmetiğini çok iyi bilirsek, bunların iteratör türlerindeki değerlerini doğru bir şekilde atayabilirsek zaten buradaki ifadelerin hepsini aktif ve doğru bir şekilde gerçekleştirebileceğiz arkadaşlar. Swap işlemi ile alakalı aslında benim size anlatabileceğim her şey bu kodların içinde var arkadaşlar. O yüzden bakın bu swap işlemine kesinlikle şey yapmayın, küçümsemeyin. Çünkü algoritmaların çoğunda biz bu mantık ve ideolojiyi kullanıyoruz. Bunları kullandığımız için de aslında bakın siz başka türlerden başka türlere aktarma yapmak istediğinizde standart kütüphane bunu çok nadir destekliyor arkadaşlar. Yani istediğiniz formatta bir class yaratırsanız ve onu aslında liste şeklinde iteratörlerle ifade etmek isterseniz çok zorlanırsınız. Ki aktif ve doğru kodların hepsi aslında burada yazılıyor. <clears throat> O yüzden bunları öğrenmek bizim için önemli. Şimdi bakın bir sonraki derste ben ne yapacağım biliyor musunuz? Size gideceğim bir bazı karşılaştırma fonksiyonları ve bazı find aslında verilen spesifik özellikleri bulma ile alakalı maksimum değer, minimum değer ya da atıyorum ortalama değer. Bunlarla alakalı aslında kodlar yazmaya çalışacağım arkadaşlar.